Burun muayenesi tedavinin başlangıcı olması anlamında özelliklidir, önemlidir. Buruna ait şekil bozukluklarının, nefes alma problemlerinin, burundaki hava pasajının tespit edilmesi açısından uygun şekilde yapılmalıdır. İlk önce burnun dış yapısından başlayarak değerlendirme başlar. Derinin özelliği, kalınlığı, yağlı olup olmadığı, daha sonra buruna ait eğrilikler, burnun taşıyıcı yapılarının, kıkırdaklarının ve kemiklerinin durumu muayene edilerek, dokunarak, hissedilerek belirlenir. Daha sonra ışık altında burnun içinin, hava akımının geçtiği kısımlarının, valf mekanizmasının, konkaların mutlaka dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Bir takım yardımcı yöntemler de var muayene esnasında. Endoskopi dediğimiz burnun içine bir küçük kamera koyarak burundaki eğrilikleri, deviyasyonları rahatlıkla görmemiz mümkün. Bundan sonra tedavinin diğer yollarına gidebiliriz.